İstek Denizli Okulları Yurtdışı Üniversite Danışmanlık Ofisi'nin amacı öğrencilerimize Türkiye dışındaki üniversitelerde eğitim seçeneklerini değerlendirmede yardım etmek ve onları etkili bir şekilde yönlendirmektir. Peki öğrencilerimizi bu programa nasıl hazırlıyoruz? Öğrencilerimiz ve velilerimizle birebir ve düzenli görüşmeler yapıyoruz. Öğrencinin hedeflerini ve hangi ülkede hangi anadalı okumak istediğini baz alarak yurt dışı üniversite süreci ve hazırlıkları ile ilgili bilgilendiriyoruz. Öğrencinin akademik göstergelerini değerlendirip ders seçimleri konusunda doğru alanlara yönlendiriyoruz. Öğrencilerimizi yönlendirirken spor, sanat, bilim gibi ilgi alanlarını dikkate alıyoruz. Öğrencinin İngilizcesini güçlendiriyor, kelime haznelerini geliştiriyor, okuma, dinleme, yazma ve konuşma becerilerini daha ileri seviyeye çıkarıyoruz. Öğrencinin yurt dışındaki üniversitelere başvururken girmesi gereken sınavlar hakkında bilgi veriyoruz. Yurt dışındaki üniversitelerin kabul ettiği formatta resmi İngilizce transkriptlerini hazırlıyor ve üniversitelere gönderiyoruz. Girilmesi gereken sınavlar Amerika, Kanada, İngiltere ve Avrupa üniversitelerine başvurular, üniversite araştırma listeleri gibi konularda yönlendirici sunumlar yapıyor ve bilgilendirici dokümanlar paylaşıyoruz. Kompozisyon, özgeçmiş, motivasyon mektubu yazma konusunda öğrenciye destek oluyoruz. Öğrenciler ve veliler için bilgilendirici atölye çalışmaları yapıyoruz. Üniversitelerle ilgili tüm duyuruları, sunumları, seminerleri, fuarları ve verilen bursları öğrencilerle paylaşıyoruz. Üniversitelerden gelen kabulleri ve bursları takip ederek öğrenciye bildiriyoruz. Üniversite profillerini her sene güncelliyoruz. Yani yurt dışında okumanız için gerekli danışmanlık hizmetini vererek doğru eğitim almanız konusunda gereken her şeyi yapıyoruz. Ve sizlere de hedeflerinize ulaşmak için özenle çalışmak kalıyor.